Düşün artık yakamızdan. Geçen çocuğa giysi almaya gitmiştik. Elbise tarzı kıyafetlerin üzerindeki etiketler büyük ancak etek boyu hep küçük olduğu için bilerek 1-2 yaş büyük beden tercih ettiğim zaman ilgilenen kız müdahalede bulundu. “Efendim bu tür kıyafetler zaten böyle giyilir” dedi. Bunun böyle giyileceğini kuralını kim koymuş dedim. Ayrıca herkesin bir yaşantı tarzı vardır. Bizim yaşantı tarzımız da inancımıza göredir. Bir başkası öyle giyiniyor diye biz de onlar gibi giyinmek zorunda değiliz deyince “haklısınız” dedi. Çocuğunuzu uygunsuz ortamlara yollamak istemezseniz hemen birileri size nasihat etmeye başlar. Çocuğu neden göndermezsiniz? Orası gayet uygundur. Sadece kız kıza eğlenecekler, biraz da cahil müzikler eşliğinde tepinecekler haliyle. Genç bunlar, makyaj falan da yapacaklar. Ne olmuş ki? Hepsi aslında dindar ve örtülü kızlar. Bir güne has olsun böyle şeyler. Erkekler yok ancak birkaç hoca var. Onları görecek, birkaç resim çekecekler. Ömürlerinde bir kere oluyor canım. Hep olmuyor ki böyle ortamlar. Ne olur çocuğunuzu esirgemeyin böyle ortamlardan diye arayıp dil dökmeler. Öte yandan başka kanallarla çocuğa ulaşıp illa katılmaya zorlamalar. Yani inancı hayatının hiçbir safhasında kendisine sınır çizmemiş, dini hükümleri gevşettikçe gevşetmiş, ılımanlaştırıp yumuşatıp tanınmaz bir hale koymuş insanlar, kendisi gibi inancından ve duruşundan ödün vermek istemeyen kişilerden ne ister? Neden onların da kendilerine benzemesini ister anlamıyorum. Yıllar geçtiği halde ne yaşam tarzında ne de tesettüründe bir bozulma olmayan ve taviz vermeyen insanlar bir kesimin vicdanını rahatsız ediyor kanımca. İnancın takva düzeyinde yaşanabilmesi kendi yaşantılarının bozulmuşluğuna ayna tuttuğu için mi bu kadar rahatsızlık ve zorlama? Bir aileden bakıyorsunuz bir kız tesettür demeye bin şahit ister tarzı giyinirken aynı aileden başka bir kız çarşafa bürünüp yüzünü iyice kapattığı için aile onun o peçesini abartılı ve tehlikeli görüp baskı uygulayabiliyor. Uğraşılması gereken olanken aile kızın peçesine kafayı takıyor. Tesettür ayetleri hiçbir bozulma ve tahrife uğramadan karşımızda dururken onun hayata uygulanması noktasında bugün içine düştüğümüz durum içler acısı. Bu malum zihniyet kafalarına göre yaşıyor yaşamasına ama hakkıyla yaşamak isteyenlere bulaşmaları artık canımıza tak ettiriyor. Özellikle sayıları az aile ve kişiler bu tesettür ve İslami duruşunu muhafaza ederken nedir bu aile ve fertlere karşı taarruzunuz? Derdiniz ne anlamıyorum. İstediğiniz şekilde başı örtülü ama pantolonlu, başörtülü ama makyajlı, başörtülü ama bilekler, bacaklar ve kollar dışarıda, saçın önünde bir ponçik gösterebilir ve her yerde boy gösterebiliyorsunuz. Size müdahale eden yok zaten. Kafe, restoranlarda, eğlence merkezlerinde, tatil köylerinde ve hayatın her zevk sefa alanında cirit atabiliyorsunuz başınız bağlı şekilde. Ama ne olur bize bulaşmayın. Çoluk çocuğumuzu, kızlarımızı yoldan çıkarmaya uğraşmayın. Bize yol göstermeye, akıl vermeye sakın kalkışmayın. Sınır çizmişiz tüm cahili ve gayri ahlaki yaşantı tarzlarına.
Sizin aksinize biz örtünün bize bir sınır çizdiğine inanıyoruz. Bizi bazı şeylerden alıkoyması gerektiğine canı gönülden inanıyoruz. Bu aile kalemizde gedikler açmaya çalışmayın. İslam'ın teslimiyet noktasında belki de son kaleler, Okçular Tepesi'nin son muhafızlarını sözde muhafazakar zihniyetinize kurban vermeye bizim hiç niyetimiz yok. Şimdi size gelin tesettür algımızı yeniden gözden geçirin, yaşantınızın bazı mahrem alanlarını yeniden muhkem hale getirin desek bize uyacak mısınız? Gelin Allah nasıl bir örtüden ve yaşantıdan razıysa öyle yaşayalım desek kabul edecek misiniz? Biraz bize takılın, şöyle sohbet ortamlarına, Kur'an halkalarına, İslami hizmetlere katılın desek gelip iştirak edecek misiniz? İşleriniz ve belli kriterleriniz vardır. O halde biz neden size uyacak ve size benzeyecek, sizin hatrınız için taviz verecekmişiz inancımızdan? Allah'ın biz Müslümanlara vaat ettiği ebedi cennet varken bu dünyanın geçici birkaç rahat ve hevesi için buna değer mi? Allah hepimize tesettürü ve tüm İslami ilkeleri anlayacak ve hayatımıza geçirecek bir iman nasip etsin. Ancak lütfen eğer anlamaya ve yaşamaya niyetiniz yoksa bari bizi inancımızla rahat bırakın.